Elif'im güzel kardeşim buraya ışık tutar mısın? Aferin Elif'e ve kardeşime prensesime. Bak buraya buraya biraz daha tut. Hmm, tamam. Teşekkür ederim Elif. Dur şurayı da böyle yapalım. Teşekkür ederim prensesim. Lan lan ışık tutsana.
Tamam.
Ya öyle ışık mı tutulur ya?
Nasıl tutmamı bekliyorsun lan?
Düzgün tut, düzgün tut şunu.
Nasıl tutmamı bekliyorsun?
Üf ya bir şey de becer ya, bir şey de becer ya. Hiçbir şey de becerdiğiniz yok.
Oğlum güzel tutuyor işte sen de.
Ayrımcılık yapma.
Ay hiç beceremiyor ya.
Çok güzel tuttu. Elif'ten daha güzel tuttu. Allah Allah.
Hiçbir şey de becerdiği yok.
Yeter ya.
Çizdiniz mi Mona Lisa'ları?
Çiziyoruz.
Elif seninki çok güzel olmuş. Gerçeği gibi olmuş. Arı seninki nasıl oluyor bakayım bir. Şunu kapat bir. Bu nereden be? Hiç benzemiyor. Bak kardeşine biraz örnek al. Aferin prensesim, aferin Elif'im. Şu Mona Lisa'ya benziyor mu? Bak kardeşin ne kadar gerçekçi çizmiş bak. Bu ne böyle ya?
Oğlum sen de ayrımcılık yapıyorsun. Kardeşim Mona Lisa'nın harikasını çizmiş ya.
Yani hiç benzemiyor. Bir de bak Elif'inkine prensesin ne kadar çizmiş bak.
Prensesin yaptığı Mona Lisa çok yani ilginç olmuş.
Vallahi böyle çizim mi olur ya? Bak, arını, ar, arın böyle ne biçim çizmiş ya. Aferin Elif sen, aferin Elif. Sana 100 puan veriyorum Elif, aferin.